Manipülasyon teknikleri. Size uygulanan ya da sizin uyguladığınız manipülasyon teknikleri. Bazı insanlar da böyle mesela içinden çıkamadığı çok büyük yaşam sorunlarından kurtulamayacağını anlayınca firar etmek için ölürler mesela. Ağlarlar, inlerler, işte seni doğururken neler çektim ben biliyor musun falan filan gibi böyle mesela. Yıllar sürer o. Yıllar sürer. Arkadaşlar bakın, ütopik bir dünyada yaşamayın lütfen. Hani negatif bir durumdan kurtulmak için başka bir negatif duruma saplanıp kalmak gibi bir durum aslında bu. Yani beynin ilkel tarafının ilkel fikirlerle çözüm bulmaya çalışması gibi. Bazı insanlar da böyle mesela içinden çıkamadığı çok büyük yaşam sorunlarından kurtulamayacağını anlayınca firar etmek için ölürler mesela. Bir kalp krizi mesela, bir pazar günü böyle tık, gitti, aman işte öldü gitti falan, firar etti. Kaçtı. Korkak. Kaçıyor. Neden korkuyor en çok? El alem ne der? El alem ne der? Aman bunu küstürmeyeyim, aman bunu kızdırmayayım, aman bu üzülmesin diye. Ve tabii ki insanlar, çevrendeki insanlar seni manipüle etmek için çeşitli yollar kullanırlar. Şimdi onlardan biraz söz edeceğim. Arkadaşlar, manipülasyon teknikleri. Manipülasyon teknikleri. Size uygulanan ya da sizin uyguladığınız manipülasyon teknikleri. Ya bunlar nelerdi şimdi? Evet, bu teknikler sebebiyle size uygulanan manipülasyonlar dolayısıyla siz ne yaparsınız? Bu manipülasyonu uygulayan, yani sizden bir beklentisi olan kişilerin beklentilerini yerine getirmek için her şeyi yaparsınız. Şu arka güzel rengi yayalım şöyle. Evet, şöyle güzel. Dekor. Değil mi? Şöyle. Renk önemli. Her şeyi yaparsınız. Nedir bu manipülasyon tekniği? Kendini acındırma. Yani size bir şey yaptırmak istiyorlarsa kendini acındırırlar. Ağlarlar, inlerler, işte seni doğururken neler çektim ben biliyor musun falan filan gibi böyle mesela. Yıllar sürer o. Yıllar sürer. Bir şeyi ne kadar çok tekrar edersen o bir süre sonra Allah'ım ya. Ne kadar çok tekrar edersen çocukken özellikle o çocuk kendini çok kötü hissederler. <coughs> Evet, bu tişörtü ben nereden aldım hatırlamıyorum. Denk düştü. Ya İzmir'den mi aldım acaba? İzmir'e Karşıyaka'ya gitmiştim, hatırlıyorsunuz, çekim yapmıştım. Orada Koton'dan mı aldım? Nereden aldıysam bakarım arkasına. Hani daha varsa bu şey anka kuşu biliyorsunuz bakın. Zümrüdü anka. Küllerinden doğan zümrüdü anka. Bilerek almadım öyle öyle şey. Sorarlar mesela hocam işte şunu nereden aldınız falan. Çok enteresan. Ya yoldan geçerken bir yerden gördüm aldım. Yani bugün takarım, onu çıkartırım, sonra bunu çıkartırım. Efendim birincisi işte ben sizi doğururken neler çektim biliyor musunuz? Kaç saat şey yaptım. Ya da aslında ben babanızdan ayrılacaktım ama işte sizin için ayrılmadım falan. Bu acındırma yani. Ve acındırarak seni suçlu hissetme. İşte sen bir doğdun böyle 3 kilo, böyle topaç gibiydin. Var ya mahvettin beni. İnlettin doğana kadar falan. Ya da sen bir yaramazdın, bir illallah dedirttin bize. Bizi düz duvara çıkardın sen böyle. Komşu çocuklarıyla kal. Sen çok yaramazdın biliyor musun? Ne çektik falan. Bir tanesi bu. Hani acındırarak suçlama. İkincisi manipülasyon teknikleri. Yaz bunları bir kenara. Yaz bunları anam babam bir kenara. Bir kalemde. Ya ne güzel bir şiirdir o. İkincisi, Bodrum'da buluştuğumuzda giymiştim. Allah Allah, bu yeni alındı ama. Yeni bu. Neyse. İkincisi arkadaşlar, size sürekli böyle aşırı bir hizmet etmek. Aşırı hizmet. Yemekler, yardımlar, üstünü başını temizlemeler. Hani böyle kadınlar şey yapar erkeklerine. Bir dakika gel bakayım sen falan böyle üstünü temizler. O şey demektir, bu erkek benim. Yani bunu herkesin içinde yapar. Ya da seni çocuklaştıran bir şeydir. Böyle çocuklar şöyle şöyle falan. İşte saçını şöyle toparlar falan. İşte yemeğini yedin mi falan. Ne yaparak? Yedirerek, içirerek seni biyolojik varlığın aracılığıyla seni kendine bağımlı hissettirip evrensel ana durumuna kendini seni sokar. Hani bazı anneler çocukların ağzına yemekleri verirler ya, bu sürer devamlı böyle 3 yaş, 5 yaş, 10 yaş. Ondan sonra o biter, oturur işte şunu ye, ye, yemeğini ye falan. Bu da ikincisi. Üçüncüsü, sürekli senin hayatını kolaylaştırmak için bir şeyler yapmak.
Dur ben onu şimdi işte okulda çocuklar arkadaşlarımla kavga ettim. Ben şimdi onlara sorarım falan. Velileri aramak falan. Ya bir danışanım böyle kocaman genç kız lisede okuyor. Babası her gün okula götürüyor ya. Her gün götürüyor, akşam da getiriyor. Sonra ne oluyor? Babası bir ölüyor. Kalıyor mu ortada böyle dımdızlak? Adam bunu neden yapıyor biliyor musunuz? Çok sevdiği için değil. Kızı kendine bağımlı olsun diye yapıyor. Neticede o kızcağız, babası öldükten sonra o kadıncağız, arkadaşlar hiçbir erkeği beğenmiyor, kendine uygun bulmuyor. Çünkü hiçbir insan evladı bu kadar olağanüstü bir hizmetkar tavrında yaşayamaz. Evet, şaka gibi Emine. Her gün okula bırakıyor, her gün alıyor. Bu da başka bir teknik, başka bir taktik. Onun için Emine sen hani bazı insanlar çocuk yaşta öksüz yetim kalıyor falan. Hani bilinmez ki neyin doğru, neyin yanlış ya da neyin kötü, neyin iyi olduğunu bilemezsin. Ya bilemezsin. Belki de o senin için iyidir. Değil mi? Ne malum? Bir sonraki. Senin yaptığın bazı yanlışları çok büyük, trajik sonuçları olan bir şey haline getirmek. Diyelim ki camı kırdın, ortalığı temiz. Kahve içiyordun, kahveyi döktün. Ay işte bakayım temizleyeyim şunu. Aman artık hep bu temizlemesi çok uzun sürer. Kalk oradan işte koltukçuya götüreceğim bunları yapayım falan. Sen dersin ki hay benim ya, benim eşek kafam dersin ya. Ben ne hayvan bir insanım ya dersin ya. Alt tarafı kahve dökmüşsün ya. Ya bugün bir danışanımla çalıştım arkadaşlar. Çocukcağız küçükken düşüyor. Bayağı çok fena düşüyor bir yerde. Annesi onu oradan kurtarıyor. Bir de acayip bir dayak atıyor ona. Sıkı bir dayak atıyor. Şimdi bugün yazıyorlar mesela işte anneler günü. Anneyi seven, koklayan, öpen falan. Arkadaşlar bakın, ütopik bir dünyada yaşamayın lütfen. Gerçekçi bir dünyada yaşayın. Bir de şimdi bu gerçekçi olmak konusuna geleceğim sonra. Ütopik bir dünyada yaşamayın. Anneler, tamam, seni doğurmuştur, karnında taşımıştır. Zaten spermle yumurta birleşince otomatik oluşuyor. Annenin ekstra bir şey yapması gerekmiyor ki zaten. Sen de vakti gelince çıkıyorsun.
Memede süt birikiyor, o sütü verecek sana. Ha, altını temizlemesi, bakması, ilgilenmesi. Zaten oradan başlayan zamanlardan itibaren, hatta anne karnındayken sen anne rahmine düştün diyelim ki, orada büyüyorsun. İşte ben bunu aldıracağım bilmem ne, değil mi? Aldırayım mı aldırmayayım mı? İşte hiç de zamanı değildi falan. Daha orada, değil mi? Onun için ben şunu söylerim her zaman. Bak, doğruyla yanlış ve iyi ile kötü arasındaki farkı bilmek çok önemli. İyi insanla kötü insan. Doğruyla yanlış arasındaki fark. Doğru yanlış izafi derler. İşte doğru yanlış yoktur falan. Spiritüel camiada bir de böyle bir şey vardır. Evet, doğru yanlış izafidir, kabul ediyorum. Sonuçları itibariyle bakmak lazım. Sonuçları itibariyle. Mesela doktor yatırıyor hastayı, bayıltıyor, kesiyor burasını falan. Kötü mü iyi mi? Adamı kesiyor ya. Diyelim ki kalp ameliyatı yapacak. Böyle cart diye kesiyor, kemiği açıyor falan. Hani dışarıdan baksa birisi onun doktor olduğunu ve bunun da ameliyat olmadığını, ameliyat olduğunu bilmese der ki çok yanlış bir şey yapıyor. Ama bunu bilgiyle yaptığı için de bir süre sonra o ameliyatın sonunda diyelim ki kalp ameliyatı sonunda bypass oldu ve iyileşti. Değil mi? Sonuçları itibariyle bakılırsın. Tabii kendi hayatımızda da aynı şekilde bakarız. Bir şeyin iyi mi ya da kötü olduğunu bilemezsin. En baştan bilemezsin yani. Aslında neticede her şey iyidir. Her şey faydalıdır kullanmasını bilirsen. O bir parantezde, kafanızı karıştırmayayım. Döneyim tekrar manipülasyon tekniklerine. Demek ki ne yapıyoruz? En küçük bir şeyi, yaptığın bir küçük hatayı, zaten sen de küçüksün. Küçükken küçük bir hata yapıyorsun, değil mi? Kahveyi döktün, bir şeyi kırdın. Çocuk çünkü el koordinasyonu gelişmemiştir, kas koordinasyonu. Bardağı tutamaz, bir şeyi taşıyamaz falan, değil mi? Vay sen bunu nasıl yaparsın? Bir tokat falan ya da kınama. İşte senin yüzünden o kırıldı da böyle oldu da sen akılsız mısın, aptalın teki misin, ne oluyor, niye böyle yapıyorsun? Ama o ayrı bir şey yani. Manipülasyon. Devam ediyoruz. Demek ki yaptığın küçük bir şeyi, hatayı acayip bir şekilde gözünde büyütmek senin hatanı. Bir sonraki çok çok zalimce bir şey arkadaşlar. Çok zalimce bir şey. Bir sonraki, Seni bir anda boşlukta bırakmak. Diyeceksin ki ne demek o? Boşluk güzel bir şey aslında. Sen böyle büyük bir heyecanla yaşadığın bir şey anlatıyorsun annene ya da babana, kardeşine, birine. Ama genellikle bunlar küçük yaşta olduğu için anne baba diyelim. Böyle birdenbire sen yokmuşsun gibi, o olay sanki konuşulmuyormuş gibi. Hiçbir şekilde seni dinlemiyor. Dönüyor mesela başka biriyle bir şey anlatıyor. 1, 2, 3, 4. Sonra sen ne oluyorsun biliyor musun? Sen bir hiç oluyorsun. Sen insanların gözünde bir hiçsin. Yani sen, yaşadığın şey, olaylar ve senin duygularının ve düşüncelerinin hiçbir önemi yok. Bak en büyük manipülasyon bu. Ve sonra sen hayatın boyunca kendini o kişiye anlatabilmek, kabul ettirmek için, kendini göstermek için, kendini gösterebilmek için mahvediyorsun kendini ve o da işine geldiği zaman kendini gösteriyor. Seni görüyor. İşine geldiği zaman ve işine geldiği şekilde. Yani sen onun için uygun olan şeyi yaptığında bir süre seni görüyor. Sonra tekrar görmemeye başlıyor. Seni yok yerine koyuyor yine. Cezalandırıyor. Sonra sen tam işte görüldüm falan derken tekrar dönüp kendini ona kabul ettirmeye ve görülmeye çalışıyorsun. Efendim, manipülasyon teknikleri bu.